Evet. Size bir bug göstereceğim. Ama yani çok saçma bir bug. Yani yeni güncelledim oyunu şimdi zaten. Gözüküyordur. Ee, bak bu bug da tam olarak şurada. İşte bu düelloda kasırga olanda ee, bir bug oluşuyor. Ee, o bug'ı da şimdi size göstereceğim. Giriş ekranında. Tabi buradaki giriş ekranı değil. Ve evet, bakın şimdi. Dikkatli bakın. Evet, yani gördünüz mü? Benimkisi beyazlıyor, rakibinkisi de yani arka planı full gidiyor. Şimdi kupa maçı olarak girdiğim için biraz taktik yapayım. Şu ana kadar ki en korkutan maç oldu. Abi. Rakip şu an yani biraz atakçı oynayabilir. Hayır. Daha yeni süperim gitti. No, çok kötü oynadım şu an. Şu an kazanma ihtimalim yok. Hmm. Yani bu bak oynanışta bir hata yarattığını düşünmüyorum. Ama neden bilmedim şey. Benim tuşlar öne gelmiş. Yani biraz garip bir şey. Ee, abi akla fikire zarar bir şey ya şu. No. Hızlı hızlı hızlı. No. Hayır.
Smoking.
Abi, hayır ya.
Leave me alone. Smoking.
Evet, girdi şu an çalıya. Girmedi girmedi. Girmedi. Ben şu tarafa geç. Abi. Nasıl bu kadar ya? No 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 no. No. No no no. No no no. Abi hata yaptım yani ama kazanamadım. Neyse. Yani gördünüz. Bak böyle bir şeydi. Yani sizden de oluyor mu bilmiyorum. Ama ben de bu bayağıdır oluyor. Çıkıp giriyorum ama yani değişen bir şey yok. Bakın şimdi inanmanız için ee, tekrar gireceğim maça. Evet, şu an rakibimiz Spike. Ve evet, yine aynı bug oldu.
Ah, abi. Abi bu Spike çok agresif oynuyor. Gerçekten çok agresif oynuyor. Yani bir rakip normalde çalıya saklanır, bir şey yapar. Direkt saldırıyor. Böyle korkutuyor o yüzden. Ee, biraz can doldurmam lazım. No! Can dolduracağım diye öleceğim yani. No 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 no. Toksik misin? Ya ama sonra toksik yapıyorlar genelde. Olmadı. Evet, yendik. Oldu. Oldu. Şu an bir biri üzerime üzerime gelemez. Çünkü şu an süperim dolu olabilir. Dolu. Abi cidden orada mısın ya? Abi cidden geldim.
Show me the booty!
Abi cidden geldim ya. Aa, şimdi Edgar var. Genelde şurada bekler. Ben de şimdi üzerime üzerime atlamasın diye. Böyle pek de agresif oynamıyorum. Dedim üzerime atladı şu an. Şu an onu yavaşlatmam lazım. No. Üzerime atladı, vurdu. Tamam. Zaten kazanırsa toksik. Ama toksiklik yapacağı belli. Tipinden, huyundan, pardon, huyundan belli. Bu tip Edgar'lar genellikle toksik oluyorlar. Abi şurada bir kalkanı kullanalım. Öyle rastgele. Ne çalışıyor? Hop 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 hop. Abi şimdi orada niye kullandın? İş sana şunu. Yani. Tamam. Bak böyleydi yani. Umarım size iyi bir video sunabilmiş olurum. Ee, hastayım şu sıralar. O yüzden video <laughs> gelmiyor. Neyse, hepinize bay bay.